Hadi bir metafor oluşturuyorum. Sen gerçek hayatta bir kralsın. Senin yanında da güzeller güzeli bir kraliçen var. Bir prenses var. Ve birlikte bir kale içinde yaşıyorsunuz. Mutlu bir evliliğiniz var. Dışarıda ise kaleyi fethetmek isteyen bazı barbarlar var. Barbarlar sürekli geliyorlar ama sen güçlü bir kral olduğun için kapıyı onlara açmıyorsun. Her geldiklerinde eli boş bir şekilde geri dönüyorlar. Yanındaki prenses barbarlara, barbarlar laf atınca cevap vermeye başlıyor. Sen kaleyi ölümüne bir şekilde koruyorsun. Ama yanındaki prenses barbarlar gelince bir de ne olsun dans etmeye başlıyor onların önüne. Kendini sergilemeye başlıyor. Barbarlar için bu ne anlama geliyor? Kaleyi sadece daha çekici anlama, daha çekici bir hale getiriyor. Onu fethetmek için daha derin bir arzu duyuyorlar. Sen prenses diyorsun ama hayatım ne yapıyorsun? Yani onlar beni öldürecekler. Seni de hani yapmaman lazım böyle bir şey. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Prensesin cevabı ise sana şu oluyor. Çok kontrolcü davranıyorsun. Hadi ama onlar o, onlar öyle bir şey yapmayacaklar. O tarzda erkekler değil onlar. Sen şaşırıyorsun ama sessiz kalmayı tercih ediyorsun. Nedendir bilinmez. Normalde gerçek bir kral olsaydı muhtemelen o prensesten vazgeçerdi ve kendine çok daha iyi bir prenses bulurdu ama sen sessiz kalmayı tercih ediyorsun. Barbarlar gün geçtikçe daha da çok artıyor. Daha da rekabetçi davranıyorlar. Kaleyi ele geçirmek için daha derin bir arzu duyuyorlar. En sonunda birikiyorlar, birikiyorlar ve kaleni ele geçiriyorlar. Seni öldürüyorlar. Prensesi de... Hikayeyi hadi günümüze uyarlayalım. Sevgilin var ve sevgilin sosyal medyada bir takım fotoğraflar paylaşıyor. Fotoğraflar pek paylaşmasını istemediğin türden fotoğraflar. Sen gidiyorsun, onunla birlikte konuşuyorsun. Diyorsun ki bu fotoğrafları tamam atman güzel hoş ama bir tık bunlar fazla açık değil mi tarzında konuşuyorsun. Yobaz bir insan değilsin. Sadece aradaki ayrım bilebilecek kadar zeki bir insansın. Sevgilin ise çok kontrolcü davranıyorsun tarzında sana yanıtlar veriyor. Ardından sevgilinin mesaj kutusuna bakarsak eğer bir sürü erkeğin sırf o fotoğraftan sevgiline yazdığını görüyorsun. Buradaki temel sorun şu. Sevgiline sorduğun zaman bunları niye atıyorsun tarzında. Kendim için atıyorum, kendi zevkim için atıyorsun. Atıyorum diyecek muhtemelen. Ama buradaki temel sorun şu. Kendi için atıyor olsa bile diğer insanları daha çekici kılıyor. Diğer insanların gözünde daha çekici bir hale geliyor ve diğer insanlar bu kaleye ulaşmak için, bu kıza ulaşmak için daha çok çaba sarf ediyor. Bilmiyorum hayatında hiçbir kızın gelen kutusunu gördüm mü ama harbiden dünya üzerinde en çok korktuğum yerler orası olabilir. Bir tane kızla buluşmadaydım ve Sadece tesadüfen mesajlarını açtı. Bana bir şey gösterecekti. Çok fazla erkek olduğunu tahmin ediyordum ama o kadarını beklemiyordum. Paragraf yazan mı dersin? Ozan olan mı dersin? Şair olan mı dersin? Her türden erkek var ve adamlar harbiden güzel şeyler yazıyor. Harbiden uğraşılmış olduğu belli. Saatlerini harcıyorlar ama bilmiyorlar ki birbirinin kopyası bir sürü insan var. Günümüz dünyasına ne ara bu hale geldik bilmiyorum ama bu konulara itiraz edince kontrolcü bir erkek oluyorsun. Ben sevgilimden ayrıldığım dönemde sürekli gittiğim mekan vardı ve o mekanda da samimi olduğum bir tane abi vardı. Orada görevli personeldi. Kendisiyle sürekli sohbet ederdik. Halini hatırını sorardım. O da bana cevap verirdi. Bir gün yine gittim. Uzun bir aradan sonra gittim. Bana acı gerçeği kendisi verdi. Sevgilimin başka biriyle zamanında birlikteyken, biz birlikteyken geldiğini söyledi ve kötü hissetmiştim. Aynı zamanda da arkadaş olan insanlardan biriydi bu. A- ama hayatım ark- niye kontrolcü davranıyorsun bu kadar ve ben de o erkeklerden biriydim biliyor musun? Cidden arkadaşı olduğunu, cidden o erkeğin onun bir arkadaşı olduğunu düşünecek kadar saf olan erkeklerden biriydim. Ve arkadaşlar iki tarafta da bulundum. Bir anı daha anlatayım. Bir kızla konuşuyordum. Çok pozitif bir şekilde yazışıyordu. Hani oldu olacak gibiydi. Yalnız bahsettiği bir erkek vardı ve bu erkek onun arkadaşıydı. Bu durum bana biraz garip gelmişti. Hani o arkadaşı olduğu zamanlar yanıma gelmek istemiyordu. Aradan bir zaman geçti ve o erkeğin sevgilisi olduğunu öğrendim. Ve ondan sonra kızı engelledim. Bir daha iletişim kurmadım ama durum nerelere gelebilirdi? Farkındasın değil mi? Bazı kızlar bu durumu çok iyi yapıyor. Çok rahat bir şekilde gizleyebiliyorlar ve hiç çekinmeden konuşabiliyorlar. Ve bu durum başına gelen tek insan değil. Bir arkadaşım daha başına aynısı geldi. Kızın tekiyle konuşuyordu. Sohbet ilerledi, ilerledi. Kız bir gün nedensiz bir yere sevgilisi olduğunu ve sevgilisinin yazmasından rahatsız olduğunu söyledi. En başta söyleyebilirdi bunu. Ama söylemedi. Neden? Arkadaşlar anlamanız gereken şey şu. Bazı kızlar sadece o mesajlardaki dopamin için birden fazla mesaj gelmesine veya birden fazla kişiyle konuşmasına bayılıyor. Bu konuda bana karşı çıkabilirsiniz, böyle olmadığını savunabilirsiniz ama böyle. Hayatınızda eğer bir tane bile ilişkiniz olduysa ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuzdur şu anda. O yüzden şu anda modern ilişki sektörü berbat bir halde. O yüzden şu anda bir kıza gidip onları atmanı istemiyorum çünkü diğer insanlar sana yazıyor. Sırf da bu yüzden yazıyor dediğiniz zaman kontrolcü bir insan oluyorsunuz. Aklıma gelen bir başka örneği sıralayayım. Arkadaşımlayım. Onun Xbox'ı var. Orada da Witcher üç oynuyorum. Ben bu arada Witcher üç hayranı bir insanım. Witcher'ın tüm serilerini çok severim. Tüm kitaplarını da okudum. Orada da işte Witcher üç oynuyorum. Yapacak aktivitem yoktu. Arkadaşımın da sevgilisi olmuş o dönemler. Daha ikinci sevgilisi falan. Daha bu konularda yani acemi olduğu dönemler.
Neyse sonrasında bu kişiyle yazışıyor. Bu kız da aynı şey tiplerden. Bana çok kontrolcü davranıyorsun, bu kadar üstüme gelme vesaire diyen tiplerden. Bizim saf arkadaş da o dönemler ana kuzusu gibi kızın bir dediğini iki etmiyor. En son bu kız ne yaptı bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam tanımadığı iki erkeğin arabasına binmiş. Öyle bir muhabbet ve çocuk bunu eleştirdiği için çok kontrolcü davranıyorsun falan diyordu en son. En son çocuk odasındaki kapıyı kırdı. Ben orada Witcher üç oynuyorum böyle Xbox'ta, böyle içeriden sesler geliyor, bir şeyler kırılıyor falan. Diyorum ne oluyor lan orada falan diye böyle oynamaya devam ediyorum falan. Tüm buluşmamızın içinden geçmişti bu arada. O gün çok eğlenebilirdik. O gün Witcher üçü bitirebilirdik. Ama o yavşak sevgilisiyle konuşacak diye ben oyunumu bırakmak zorunda kalmıştım. Sonra iki saat boyunca gereksiz şeyler dinlemiştim. Konu her türlü aynı yere çıkıyordu. Kendisinin kontrolcü olmadığını ama kızın bunu anlamadığından falan bahsediyor ki öyleydi, evet. Öyleydi. Tamamen öyleydi. Ama sırf başkaları kontrolcü demesin diye kıza da bir şey diyemiyordu. Kendi içini yiyip bitiriyordu ve bu yüzden sırf etrafı parçalıyordu çocuk. Ve güçlü de bir elemandı. Harbiden güçlü bir elemandı. Ha ben o gün korkmuştum bana da dalacak falan diye. <laughs> Neyse işin özü bu konularda saf olmayın arkadaşlar. Çok da abartmayın ama eğer bir şüphe düşüyorsa içinize muhtemelen doğrudur. O şüphe boşu boşuna düşmez genellikle. Dediğim gibi çok da abartmayın siz yine de. O zaman haksız olursunuz. İnsan ise kontrolcü diyecekler. O zaman diyeceğiniz tek şey tamam evet kontrolcüyüm ama en azından gavat diyelim. Sadece bunu deyin. Karşı veremezler. Ne karşı verebilirler ki? Ama, ama ben sevgilime güveniyorum. Arkadaşlarıyla birlikte partiye gitmesinde, hele ki erkek arkadaşıyla gitmesinde hiçbir sıkıntı yok. Çünkü kesinlikle onlar onunla birlikte olmak için gitmiyor. Sevgilinizi alsak ve herhangi bir erkekle koysak ve birkaç tane içki içseler. Arkadaş kalırlar mı hala da? Yani bunu cidden inanıyor musunuz? Bir dahakine, bir dahakine böyle gavat olmayı seçtiğiniz zaman, pardon sizin tabirinizle kontrolcü olmayan bir erkek olmayı tercih ettiğiniz zaman aynaya gidin. Aynaya bakın ve aynı şu sözleri tekrarlayın. Tamam, sevgilimin o erkekle birlikte bir şeyler yapmayacağına ve tamamen onun arkadaşı olduğuna yüzde yüz bir şekilde inanıyorum. Sadece bunu deyin. Siz bile ne kadar gülünç bir durumda olduğunuzu muhtemelen farkına varacaksınız ve o hatadan döneceksiniz. İnsan dediklerine pek fazla takılmayın bu konuda. Maalesef modern dünya bir tık sorunlu bir dünya. Saf davranmayın bu konularda. Kontrolcü falan değilsiniz. Sadece olması gereken ilişki dinamiklerinden bazıları bunlar. Umarım derdimi anlatabilmişimdir.